Sosyal medya fenomeni ve şarkıcı Murat Övüç, iki bin yirmi yılında İzmir depreminin ardından saçlarını boyadığı bir video paylaşmış ve eleştirilmişti. Daha sonra kendisine gelen eleştirilere, "Şu beyinsiz halktan çok sıkıldım, cahil halk, sizle aynı ülkede nefes almak istemiyorum" şeklinde cümleler söylediği bir videoyla yanıt vermişti. Bu paylaşımın ardından Övüç'ün Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, devletin kurum ve organlarını aşağılama suçundan altı aydan iki yıla kadar hapis talebiyle yargılanmasına başlandı. İstanbul kırk dört, Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmada tutuksuz sanık Murat Övüç ve avukatı hazır bulundu. Duruşmada savunma yapan sanık Murat Övüç, "Ülkede deprem olmuş, ben de on gün sonra kuaföre gittim ve bu nedenle linç edildim. Ben bu ülkede çok kişiye yardım eden biriyim, bu linci hiç hak etmedim," ifadelerini kullandı. Sanık Murat Övüç'ün avukatı ise müvekkilinin söylediği sözlerin halka yönelik olmadığını, kendisini eleştirenlere yönelik olduğunu belirterek beraatını talep etti. Alınan savunmaların ardından mahkeme, eksik hususların giderilmesine karar vererek duruşmayı erteledi.